Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ve lekad ateyna Luqmanel hikmete en işkur lillah ve men yeşkur fe innema yeşkuru li nefsihi ve men kefara fe innallaha ganiyyun hamid. Sadakallahul azim. Şimdi Lokman Aleyhisselam'ın kıssasına geldik. Uhtulife fi Lokman. Bu Lokman hakkında ihtilaf edilmişler. Hangi hususta? Hel huve acemiyun em arabiyyun. Yani bu lafız, demek ki buradaki anlaşıldı ki bu hel huve acemiyun ev em arabiyyun, bu lafızında acaba bu Lokman ismi, bu lafız Arap mı yoksa Acem ismi mi? Muştakun minel lukmi. Evet. Demek bu Lokman lukumdan muştaktır. E femen kâle innehu acemi acemiyun. Acem, yani bu Lokman Acem ismidir diyenlere göre mena'ahu litta'rifi vel ucmeti. O zaman onlar bu bunu hem ucmet hem de alemiyetten dolayı ne yapıyorlar? Gayri musarrif yapıyorlar. Demek iki illet var. Ve men kâle innehu arabiyyun. Peki Arapça diyenler, o zaman ucmet gitti. O zaman alemiyet var. Bir de elif nun ziyadesi var bak. Lukumdan demiştik. Müştaktır. E, elif nun da geldi. Ne oldu? Ee, gayri musarrif oldu. Vaktelife aydan huve nebiyyun em raculun salihun. Acaba bu bir peygamber mi, nebi mi yoksa salih bir kişi mi? Fezabe ekseru ehlil ilmi ila ennehu leyse bi nebiyyin. Yani ilim ehlinin çoğunluğu demiş ki nebi değildir. Ve hakel vahidiyyu an İkrime ve Suddi ve Şa'bi ennehu kana nebiyyen. Ama bu alimler demiş bu nebidir, peygamberdir. Ama vel evvelu ercahu lima seyeti fi ahiril bahs. Yani İmam Şevkani bu sonda bir bahs e, şey yapacak. E, bir bahs e, bir bahstan bahsedecek. Or orada şey diyecek, diyecek ki e, bu Lokman nebi değildir yani. Herhalde okuyacağız inşallah gel gelecek bahislerde. Vakile lem yekul bi nübüvvetihi illa İkrimetu fakat. Bir görüşe göre demiş ki, yani biz dedik ya İkrime, Suddi, Şabi. Bazıları demiş ki sadece İkrime demiş e, nedir? E, lem yekul bi nübüvveti illa İkrime. Demek ki İkrime de demiş nebidir. Sadece o demiş. Diğerleri dememiş diyorlar. Ma enne raviye lizalike anhu Cabirul Cu'fi ve huve daifun cidden. Tabi ravi de hani bu rivayeti yapan kişi de bu zat zayıftır. Yani demek bu rivayet de zayıf oluyor.
Demek bunun nebi olması da zayıf oldu yani. Ve ve Lukman ibn Bahura İbn Nahur İbn Tarih ve ve Azer. Bu tarih de Azer'dir. Ebu İbrahim, İbrahim'in Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın babası. Ve kile huve Lukman ibn Anka İbn Mervan İbn Murun ya da Merun, yani zaptını bilmiyorum. Siz bakarsanız diğer kitaplardan. Ve kana nubiyen min ehli Eyle Zekeri Süheyli. Yani bunlara o kadar gerek yok, bu e, neseplere araştırmaya gerek yok. Kala Vehb, yani bir, bize bir faydası yok yani. Ve İbn Uhti Eyyub ve kala Mukatil huve İbn Haletihi aşa elfe senetin ve ahaza anhu ilme. Bunları çabuk geçelim. Yani, e, ve kana yufti kabla meb'asi Davud. Yani Davud Aleyhisselam gönderilmeden fetva veriyordu. Felemma bu'ise Davudu kata'al fetva. Hazreti Davud Aleyhisselam gönderildiğinde peygamber olarak fetvayı kesti yani. Fetva vermekten vazgeçti. Çünkü peygamber var. Fakile lehu. Yani sen niye fetva vermiyorsun? Dedi ki ala ektefi iz kufitu. Ya zaten diyor benim yerime kifayet edildi. Ben de kifayet etmiyorum yani. Ben de artık tamam demeyeyim yani. Çünkü Hazreti Davud geldi. O benim yerime ne yapar? Kifayet eder. E ben de artık e, fetvadan kifayet ettim. Çünkü e, benim yerime başkası yapıyor demek istiyor. Kâlel Vâkidi kâne kâdiyen fî Beni İsrail'e. Evet. Beni İsrail'de kadi idi, hüküm veriyordu. Vel hikmetu leti âtehullahu. Cenab-ı Allah ona vermiş olduğu hikmet nedir? Hiye el fikhu vel aklu vel isabetu fil kavli. Bunlardır. Yani söz, yani bir fetva verdiği zaman isabet ederdi yani. Doğru karar vermek manasında. Doğru kararlar veriyordu. Ve fesserel hikmete men kâle bi nübüvvetihi. Hani biz dedik ki onun nübüvvetini söyleyen o zaman hikmeti nasıl açıklıyor? Bin nübüvvetihi. Yani demek ki ve lekad atene Lukman hikmet yani en nübüvvete demiş. Enişkurli. Buradaki en hiyel müfessiretu li enne fi ital hikmeti ma'nal kavli. Yani kavl manası olunca o zaman en de tefsiri oluyor. Zaten bu nahvi kitaplarında bu meseleler geçiyor. Ve kile takdir kulna lehu enişkurli. O zaman bazıları burada bir kulna zaten takdir etmiş. Evet, yani o ital hikmetteki kavl manasını artık öyle yapmamıza gerek yok. Zaten burada kulna takdir var. Ve kale Zeccac el mana ve lekad atene Lukman el hikmete li en li'en işkur li. Öyle takdir yapmış. Orada bir lam başına getirmiş. <clears throat> Ve kile bi en. Evet.
Uşkurli feşekere fekene hakimen bi şükrihi. O da şükretti ve o şükrü sebebiyle de hakim oldu. Ve şükru lillahi. Peki Allah'a şükür ne demek? Es-senâ'u aleyhi fi mukabeleti ni'meti ve ta'atihi fîmâ emere bihi. Evet. Cenab-ı Allah'a vermiş olduğu nimet karşılığında övgüler e, sıralamak ve emrettiği şeylerde de yapmak, itaat etmek. Yani onları yerine getirmek. <clears throat> Sümme beyyene subhanehu ve teala enne şükre la yentefi'u bihi illa şakir demek ki. Sadece o şükredenler o şükürle ne yapar? Faydalanır. Fekale ve men yeşkur fe innema yeşkur nefsi. Ha, demek ki kim şükür ederse kendi nefsi için. Demek kendisi faydalanır. Haşa Cenab-ı Allah'ın onun şükrüne ihtiyacı yoktur. لِأَنَّ نَفْعَ ذَٰلِكَ رَاجِعٌ اِلَيْهِ وَفَائِدَهُ فَائِدَتُهُ حَاصِلَةٌ لَهُ. <clears throat> Bu şükrün faydası ona hasıl olur. İzbihi, yani o şükür sebebiyle tüstebkan ni'metu, nimet e, ne olur? E, elinde kalır. Aslında, aslında baki bırakılır. Yani maksat elinde e, kalır o nimet. Ve bi sebebihi yüsteclebul mezidu leha min Allah subhanahu. Cenab-ı Allah tarafından daha fazlası celbedilir, elde edilir yani o şükür sebebiyle. Ha nedir Yüce Rabbimiz? Le in şekertum le ezidennekum. Ama ve men kefere fe innallaha ganiyyun hamid. Yani ve men ceale küfren ni'ami mekana şükriha fe innallaha ganiyyun an şükrihi gayru muhtacin ileyhi. Hamidun, Cenab-ı Allah övgüye layıktır. Mustahikun lil hamdi min halkihi. Mahlukatından da e, böyle hamd edilmeye Cenab-ı Allah elbette layıktır çünkü. Niçin? Li'in'amihi aleyhim. Cenab-ı Allah mahlukatına e, her türlü nimetini veriyor. E, hangi nimetleri? Bi ni'amihilleti la yuhatu bi kadriha. Onun miktarı ihate edilmeyecek. Ve la yuhsaru adadu. Adedi de hasredilmeyecek kadar Cenab-ı Allah mahlukatına nimetleri verdiğinden dolayı Cenab-ı Allah mahlukatından e, hamda nedir? Layıktır. Yani mahlukatın Allah hamd etmesi gereklidir manasında. Fe inne kulle mevcudin, her mevcut olan mahlukat natikun bihamdihi bilisanil hal. Mesela dağlar, taşlar, ağaçlar, onlar lisan-ı hal ile ne yapıyor Cenab-ı Allah'a övgüler e, ne yapıyor? Yağdırıyor. Kala Yahya ibn Sellam ganiyyun an halkihi hamidun fi fi'lihi. Öyle mana yapmış. Bu Yahya ibn Sellam da tabiindendir. Meşhur müfessirlerdendir. Tefsiri Kur'an adlı eseri var ama günümüze kadar gelmemiştir. <clears throat> Demiş ki Cenab-ı Allah mahlukatından zengindir. İhtiyaç yoktur onlara. Ee, yapmış olduğu fiillerde de övgüye layıktır.
Ve iz kala Lukmanu libnihi kâle Süheyli ismu ibnihi Saran fi kavli İbni Cerir vel Kuteybi. Kâle Kelbi Mişkem demiş. Ve kâle Nakaş En'um demiş. Ve kile Matan. Yani bunlar rivayetler. Allah en iyisini Allah bilir diyeceğiz. Kâlel Kuşeyri. Yani biz için ismi önemli değil. Yani maksat buradaki Hazreti Lokman oğluna ne tavsiyelerde bulunmuş. Asıl önemli o. Kuşeyri ne demiş? Kâne ibnuhu ve imratu kafireyni. Oğlu ve hanımı kafirmiş. Fema zala yaizhuma hatta eslema. Hazreti Lokman onlara daima öğütler vermiş. Ta Müslüman olmuşlar. Ve hazil cümletun ma'tufatun ala ma teqaddemu ve iz. Bu vav önceki önceki cümle atıftır. Ve takdir atena Lukmanel hikmete hine cealnahu şakiren fi nefsihi ve hine ve hine bu izle hin manasında yaptık. Bu e, hini şu hin üzerine atıf ediyoruz o zaman. Ve hine cealna vaizen li gayrihi yani li ibnihi yani. Kala Zeccac demiş ki Zeccac bu iz fi mevdu'i nasbin bi ateyna. Vel mana ve lekad atena Lukmanel hikmete iz kâle. E demiş ki demek ki ateyna iz kâle. Yani şimdi diyecek ki <clears throat> bu galatı çünkü vav bırakmıyor. Bak vav olmasa doğrudur. Ama vav var. E vav o önceki fiilin bu izde amel etmesine engel oluyor. Bak ne diyor? Kâle nahas ve ahsibuhu galatan. Diyor ben bu Zeccac'ın görüşünü galat olarak zannediyorum. Niçin? Li'enne fil kelami vaven. Çünkü vav burada vav. Ve iz. Ve yettemne'u min zalike. Çünkü ya vav e, ma kablının ma ba'dında amel etmesini engeller. Ama en güzeli biz diyecek atıftır. Ya da cümle-i müstennefe de yapabiliriz yani. Cümle müstennefe de olabilir. Biz vav-ı iptida, iptidaiye diyoruz ya. <clears throat> Ve ma'na ve ya'izuhu yukhatibuhu bil mevaiz allati turagibuhu fi't tevhidi ve tasudduhu an'ş şirki. Evet. Oğluna vaaz ile hitap ediyor. O vaaz ki o ne yapıyor? Oğlunu tevhide e, ne yapıyor? Rağbet ettiriyor ve şirkten de alıkoyuyor. Ya buneyye la tüşrik billah. Karal cumhur bi kesri lai. Evet. Demek ki ya buneyye okumuş demek ki cumhur. Bi kesri lai.
Ve kara İbn Kesir bi iskane ya buney ve kara Hafs bi fethi ya buneyye. Ya demek ki birkaç e, burada büneyyede kıraat var. Ve nehyuhu ani şirki, yani Hazreti Lokman'ın oğlunun şirkten nehyetmesi yedullu ala ennehu kana kafiren kema tekaddeme. Ve cümletu inne şirke la zulmun azim. Yani demiş ya ya buneyye la tüşrik billah inne şirke la zulmun azim. Niçin Allah ortaya koşma? Çünkü şirk büyük bir zulümdür. Bu ta'linu lima kablaha. Ma kabli ki ya buneyye la tüşrik billah. Niçin şirk koşma? Çünkü şirk büyük bir zulümdür. Zulüm nedir? Sen e, yani bir şeyin hak etmediği yere koyuyorsun. Yani Cenab-ı Allah da şirki ne, e, Cenab-ı Allah şirkten münezzehtir. Sen onu şirke ne yapıyorsun? E, şirke nispet ediyorsun haşa. Bak Allah'ın hak etmediği bir yere konuma koyuyorsun. E bu zulümdür yani. Cenab-ı Allah'ın e, asıl Cenab-ı Allah'a layık olan tevhiddir, birlemektir, şirk değildir yani. E sen tevhid yerine şirki getiriyorsun. Ve beda fi vazihi, dur vaazına başladı. Neyle başladı? Binehi, yani şirk. Bak ilk önce değil, la tüşrik billah. İlk önce vaazına şirk, Allah şirk koşma diye başladı. Niçin? Li'enne ehemmu min gayrihi. Çünkü başkalarından daha çok bu önemlidir bu şirk. Yani demek ki Allah'a ortak koşmak büyük bir zulümdür yani. Hani başka bir ayette Cenab-ı Allah kendine ortak koşma asla affetmez. Ve kad uhtulife fi hazi cümle. Fekile hiye min kelam Lokman. Bu inne şirke la zulmun azim. Acaba bu Lokman'ın kelamı mı yoksa Cenab-ı Allah'ın sözü mü? Ve kile hiye min kelamillah. Bazıları demiş ki Allah'ın kelamıdır. Fetekunu munkatiaten amma kabla. O zaman Allah'ın kelamı olunca bu ya bu ne la tüşrik billah'tan ayrı oluyor. Sanki bir cümle-i mu'teride arada gelmiş oluyor. Ve yu'eyyidu haza ma sebete fil hadis sahih enne lemma nezelet ve lem yelbisu imanahum bi zulmin. Bu ayet nazil olduğunda imanlarına zulmü karıştırmadıklar, karıştırmayanlar şakka zalike ala sahabeti, bu sahabelere ağır geldi. Ve kalu dediler ki eyyuna lem yazlim nefsehu. Hangimiz nefsimize zulmetmiyoruz? E demek ki e, feenzelallahu inne şirke le zulmun azim. Bak Allah da bunu indirdi, bu ayeti indirdi. Fetabet enfusum, nefsleri de böylece rahat, böyle bir nefes aldılar yani. Rahata kavuştu. Ha, demek ki buradaki şirkten biraz, yani zulümden biraz şirktir. E her, çünkü hepimiz kendimize zulmediyoruz. O zaman e, ne olur? E, bu ayetin e, hükmü altına gireriz. Ama diyor ki buradaki zulümden murat şirktir yani. O zaman sahabeler de Allah haşa şirk koşmamışlar. Bak inne şirke lazım azim. Bu, bu da ifade ediyor ki bu inne şirke lazım azim Cenab-ı Allah'ın sözü olsun. Çünkü hadiste de buna bir delalet vardır. Evet, ve vasaynel insana bi valideh. Burada kalalım ve ahiru da'vana enilhamdülillah rabbil alemin.